Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Kaktüs kurtarma videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi uzun süre susuz kalan kaktüsümüz bazı yerleri tamamen kurumuş durumda. Tam elime aldım böyle bakımını yapmak için. Gördüm ki bazıları iyice kurumuş. Diğerlerine bakacağız. Yaşam belirtisi olduğunu fark ettim. Şurada dallarda hala sululuk var. Şöyle bir tane çıkaralım bakalım durumuna. Evet ve gördüğünüz gibi çok minnak da olsa kökler salmaya başlamış. Bitkimiz bütün azmiyle, var gücüyle yaşama tutunmaya çalışıyor. Ne olursa olsun her zaman hayatta umut vardır. Umudumuzu asla yitirmiyoruz. Ee, ve son aşamaya kadar bitkilerimizi kurtarmak için elimizden geleni yapacağız. Çok minnak da olsa kökleri var. Bunları buradan temizleyeceğiz ve yeni yerine dikimini gerçekleştireceğim. Bu saksımda zaten toprak çok azalmış. Ee, kökler tamamen bitmiş durumda. Minicik kökler salmaya başlamış. Saksımdaki toprağı tamamen atacağım zaten. Yaklaşık üç yıldan beri bende bu bitki. Ee, kış sezonunda da hiç sulamadım. Daha önceden de susuz kalmıştı. Fakat aşırı susuz kaldığı için e, ve toprağı çok eski olduğundan dolayı hayata tutunma e, aşamasında biraz yıpranmış bitkim. Bunlar ölü. Bunlar ölü gövdeler. Bunlardan hiç umut yok. Gövdede de zaten sululuk yok. Bu toprağımı da atacağım. Çünkü çok eski bir toprak. üç yıldan beri aynı saksıda azalmış. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Toprağımı hazırladım. Kaktüs toprağımı. on iki santimlik bir saksıya alacağım bütün e, sağlıklı gövdeleri ve e, yaşama umudu olan bitkilerin dikimini yapacağım. Çok minnak bir tane kıl şeklinde kökü var. Çok kısa bir zamanda buraya adapte olup yeni kökler gelişeceğine inanıyorum. Kaktüsüme inanıyorum. Güveniyorum. Beni mahcup etmeyecektir. Gelişimini hep birlikte izliyor olacağız. Bunda da var minik minik kökler. Yaşam belirtisi olduğu için çok mutluyum. Daha önce böyle bir tane kaktüsümü atmıştım maalesef. Tamamen çürüdü, eridi gitti. Bu garibim de hayata tutunmaya çalışıyor bir şekilde. Şuradaki gövdede bile çok minnak bir tane kök var. Oradaki zorlu yaşam şartlarına tutunmaya çalışmış bir şekilde. Biz bunu daha rahat bir yere dikeceğiz. Ee, bu toprağım şu anda çok hafif nemli. O sebepten on beş gün boyunca hiç sulamayacağım. on beş gün içinde zaten bu kökler hafif hafif gelişmeye başlayacaktır. Daha sonra da bolca sulamasını gerçekleştireceğim. Kaktüsler normalde çok fazla suyu sevmezler fakat bu türümüz gelişim aşamasında ilkbaharla birlikte e, köklere bakar mısınız ne kadar güzel.
Çok güzel kökleri var. Gelişim aşamasında biraz daha fazla su ihtiyacı var. Özellikle de e, daha böyle sıcak e, iklimlerde yaşıyorsak, Akdeniz, Ege gibi iklimlerde yaşıyorsak iki günde bir, üç günde bir e, toprağın tamamen kuruduktan sonra bolca sulanması gerekiyor. Diğer mevzumuz ise kaktüsüm hiç büyümüyor, ne yapmalıyım? Bazı türler maalesef ki çok yavaş ve çok ağır büyüyorlar. Biz e, genelde beş buçuk santim saksıda aldığımız kaktüsleri daha büyük saksıya geçişini yapıyoruz birdenbire. O sebepten kaktüsümüzün e, gelişimi yavaşlıyor. Kaktüs önce kökler tamamen toprağa sarması gerekiyor gelişim başlaması için. E, bu türümüz mesela milim milim e, yol alan bir tür. Daha yeni yeni bebekler oluşmaya başladı ve e, artık biraz daha büyük saksıya geçişi hak etti. Bu saksımın ebatı dokuz santim çapında. Yeterli olacaktır. İlkbaharla birlikte büyüme ve gelişmeye başladığında yeni yavrular da hem bu saksıda çok daha rahat büyüyecektir, hem kaktüsüm gelişmeye devam edecektir. Yani kaktüsleri çok büyük saksıya dikmememiz gerekiyor. Ne kadar daha büyük, e, yani bitkinin büyüklüğüne göre saksı tercihi yapılmalı. Seradan aldığımız beş buçuk santim saksıdaki kaktüsümüzü en fazla sekiz santim saksıya veya derin olmayan aranjman yapmayı düşünüyorsak derin olmayan saksıya dikmeliyiz. Bakın gördüğünüz gibi kökler tamamen saksıyı doldurmuş durumda. Bu da hak etti yeni yerine geçişi. Toprak kendi toprağım. Yaklaşık üç yıldan beri bu kadar anca büyüyebildi. Çok minikti ben aldığımda. Hatta seradan hediye vermişti, e, oradaki satılan, satış yapan arkadaşlar bana bunu. E, çok yani tırnak kadar bir şeydi. üç yılda anca bu kadar büyüyebildi. Yani bazı türler çok yavaş büyüyebiliyorlar. Bazı türler daha hızlı büyüyebiliyor. Yani çok hızlı büyüsün diye aşırı besin vermek, e, gerekmiyor ya da sürekli sulamak gerekmiyor. Sürekli tepelerinde neden büyümüyor diye etrafında, e, kaktüsü bunaltmamamız gerekiyor. Bu da farklı bir tür. üç kat böyle kat kat çıkıyor. Bunların isimlerini şu anda aklımda değil, açıklamaya yazacağım. Oradan bakabilirsiniz isimlerini. Zaten, e, birçoğunuz biliyorsunuz bu kaktüs türlerini. Bu da çok hoş bir tür. Dikenleri çok farklı. Kağıt şeklinde, e, dikenleri var. Fakat batıyor bu dikenler. Dikkatli olmak lazım. Bunu da sekiz santim saksıya aldım. E, topraklarından arındırmadım. Fakat seralardan gelen kaktüsleri topraklarından arındırarak dikmemiz gerekiyor. Onu da dipnot olarak düşmüş olalım. Şimdi kaktüslerin toprakları çok sulu olduğu için diktiğim toprak da, e, çok fazla nemli olmadığından dolayı hemen sulamasını yapacağım. Bu şekilde tamamen sulayacağım. Bolca sulamam gerekiyor. E, bu türümüz mesela hafif susuz kaldığında hemen gövde yumuşuyor ve sağa sola doğru eğiliyor.
Her üçünü de bolca sulayacağım. Fakat seradan aldıysanız ve yeni toprağına geçiş yaptıysanız, toprağınız da hafif nemliyse bir süre yerine adapte olması için müsaade etmemiz gerekiyor. on gün kadar, on beş gün kadar sulamamamız gerekiyor. Sonrasında sulayabiliriz. Bir defaya mahsus da Mayıs sonu gibi bitki besini, yani kaktüs besini de verilebilir. Çok fazla besine ihtiyacı yok. Ee, zaten toprak taze ise o toprağın içinde yeteri kadar mineraller ve besinler vardır. Solucan gübresi kullanıyorum ben kendi toprağımda. O yeterli oluyor, oluyor. Bunu sulamıyorum. Dediğim gibi ilk başta diktiğimiz. Bu bekleyecek biraz, bir on beş gün kadar. on beş gün sonra bolca sulayacağız. Ve bu dört türün gelişimlerini birlikte izleyeceğiz canlarım. Sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın.